He. Yeah. Yine sabah olmuş, gözüm kanlı. Sokak soğuk, içim yanlı. Her gün kavga, dert normal. Benim kader değil, ben anlı. Cebim boş ama kafam dolu. Dert üstü dert, ben oldum solu. Her yokuş dik, her dost rolü. Kimse saf değil, hepsi dolu. Bas beat girsin, ben hazırım. Düşsem de kalkarım, azadım. Yolum taşlı, ben sabırdım. Karanlıktan geldim, aydınım. Bas beat girsin, ben hazırım. Düşsem de kalkarım, azadım. Yolum taşlı, ben sabırdım. Karanlıktan geldim, aydınım. Gözler kırmızı, stres benle. Plan kurarım gece senle. Yalan dost çok, bir tek benle. Gerçek varsa o da dertle. Her satır kurşun, flow otomatik. Kalbim beton, sesim dramatik. Hayat bana değil, bana taktik. Yıkılmadım çünkü ben manyakım taktik. Bak bas beat girsin, ben hazırım. Düşsem de kalkarım, azadım. Yolum taşlı, ben sabırdım. Karanlıktan geldim, aydınım. Yine gece, yine ben, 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 ben. Yine dert, yine ser, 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 ser. Bu flow deli, sistem fren. Yakar beat'i, gözü kanlı tren.